Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi, milli mücadele ile doğmuş bir partidir. Herhangi bir siyasi parti olarak değil, savaş meydanlarında bizzat milletin bağımsızlık mücadelesinin ve kendi kendini yönetme iradesinin vücut bulma hali olarak ortaya çıkmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi bugün de Türkiye'nin birinci partisi olarak milli iradenin en büyük temsilcisi ve koruyucusu konumundadır. on dokuz Mart darbesi ve devam eden siyasi yargı operasyonları partimizi halktan ve iktidar yürüyüşünden koparmaya dönük çabalar bu gerçekliğin karşısında etkisiz ve çaresiz durumda kalmıştır. Son olarak iki yıl önce gerçekleştirdiğimiz İstanbul İl Kongremize ilişkin verilen siyasi kararı bu çaresiz çabaların son halkası olarak görmekteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seksen bir il örgütü olarak bir kez daha tekrarlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'tir. İl Başkanımız Özgür Çelik İstanbul'daki delegelerimizin iradesiyle seçilmiştir. Mahkemenin aldığı karar bizler için yok hükmündedir. Bu kararı tanımıyoruz. Mücadelemizden de bir adım dahi geri adım atmayacağız. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Sivas Kongresi için burada bir milletin kurtuluşunu hazırlayan kararlar verildi ifadesini kullandı. Kurtuluşun ve Cumhuriyetimize giden yolun önemli taşlarından biri olan Sivas Kongresi Atatürk tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kurultayı olarak ilan edilmiştir. Bizler de büyük bir gururla üstlendiğimiz tarihi sorumluluğun farkındayız. Bugün siyasi yargı operasyonlarıyla yol arkadaşlarımızı hapse atıp partimizi mücadele edemez hale getirmek isteyenler kesinlikle ve kesinlikle gaflet içindedir. Cumhuriyet Halk Partisi bir bütün olarak siyasi mücadele programına devam etmektedir. Partimiz Türkiye tarihinin ayakta kalan yegane tek tanığıdır. İlk kurultayımız olan Sivas Kongresi'nin toplandığı dört Eylül tarihiyle başlayıp partimizin resmi kuruluş yıl dönümü olan dokuz Eylül tarihine kadar sürecek kuruluş haftamızda mücadelemizi kararlılıkla büyütmeye devam edeceğiz. Bugün içinde bulunduğumuz zorlu ve çetin koşullar itibariyle de bu sene ilkini gerçekleştirdiğimiz kuruluş haftası olarak kutladığımız dört dokuz Eylül haftasının siyasal, siyasal anlamı da her gün biraz daha pekişmektedir.
Hatırlayalım. Kurtuluş Savaşı'nı kazanan, ülkemizi bağımsızlığa kavuşturan ve Cumhuriyetimizi kuran irade Sivas'ta henüz mücadelenin başında milli iradeye dayanmayan herhangi bir yöntemin keyfi kararlarına milletçe baş eğilmeyeceğini söylemişti. Aradan yüz altı yıl geçti. Milletimiz bugün yine başını eğmiyor, diz çökmüyor, iradesine gölge düşürmek isteyenlere de hiçbir zaman geçit vermeyecektir. Siyasi ömrünü tüketmiş, milletin gözünden düşmüş küçük bir çıkar grubu on dokuz Mart darbesiyle ülkemizin geleceğine, milletimizin iradesine ipotek koymak istiyor. Darbeciler Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerden başlayan iktidar yürüyüşünü durdurmak istemektedir. Milletimiz ise Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte Cumhuriyete ve demokrasiye her gün daha çoğulcu bir şekilde katılım sunmaktadır, sahip çıkmaktadır. Siyasi yargı operasyonları, iftiralar, kumpaslar, tehdit ve şantajlar milletimizin azim ve kararlılığının karşısında çaresiz kalmaktadır. Cumhurbaşkanı adayımızı, belediye başkanlarımızı, yol arkadaşlarımızı hapsetmek ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararlılığını ne de millet iradesini zayıflatmaktadır. Tam tersi her gün demokrat, sosyal demokrasiye inananların cephesi biraz daha büyümektedir. Bir asrı aşkın tarihinde kimi zaman darbeciler tarafından kapatılan, kimi zaman mal, mal varlığına el konulan, her türlü saldırılara maruz kalan ama her zaman millet ile birlikte dimdik ayakta kalan Cumhuriyet Halk Partisi bugün de bir bütün halinde dimdik ayaktadır. Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi milletle birlikte her gün biraz daha büyümektedir. on milyonlar Türkiye'nin dört bir tarafında iradesine sahip çıkarken nasıl bir ülkede yaşamak istediğini, nasıl bir geleceğin hayalini kurduğunu da ortaya koymaktadır. Değişim talebi sokaklara, meydanlara sığmamaktadır. Kurucu iradenin temsilcisi ve taşıyıcısı olan Cumhuriyet Halk Partisi bugün yine tarihsel sorumluluğunu yerine getirmektedir. Tarih boyunca ülkemizi kritik yol ayrımlarında ileriye taşıyan partimiz bugün de Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında demokrasinin, adaletin, kalkınmanın ve refahın inşası için çalışmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin seksen bir ilinde, dokuz yüz yetmiş üç ilçesinde, tüm mahalleleri ve köylerinde adım atılmadık yer, çalışmadık yer, çalmadık kapı, bırakmadık, bırakmayacağız. Türkiye İttifakı ruhuyla her toplumsal kesimden, her siyasi görüşten, her meslekten yurttaşlarımızla bir araya gelmekteyiz. İkinci yüzyılın programını, halkın iktidarının programını milletçe hep birlikte yazmaya devam edeceğiz.
Bir yıl boyunca katılımcı ve dinamik bir süreçle sürdürdüğümüz parti programımızı güncelleme çalışmalarını tamamlamak üzereyiz. Altı okumuzun Atatürk devrimlerinin ve Cumhuriyet değerlerinin rehberliğinde ülkemizi ikinci yüzyılda her alanda ayağa kaldıracak devrimci bir vizyonu birlikte oluşturuyoruz. Şimdi bu vizyonu hep birlikte inşa eden bizlerin ortak değerlerimizi, hayallerimizi ve hedeflerimizi ülkemizin gerçekliği haline getirme zamanıdır. Ve şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar zamanıdır. Demokrasiyi inşa etme, her alanda adaleti tesis etme zamanı gelmiştir ve geçmektedir. Ülkemizi kalkındırma ve milletimizin özlemini çektiği refaha kavuşturma zamanı gelmiştir. Türkiye'yi dünyada hak ettiği yere getirmek bizlerin, milletin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin görevidir ve bu taşıma zamanı gelmiştir. Buradan büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve milletimize verdiğimiz sözü tekrarlıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu, yol arkadaşlarımız ve birlikte mücadele ettiğimiz milyonlarla ülkemizin gelecek günlerini hep birlikte kuracağız ve hep birlikte başaracağız. Ve bir daha tekrar ediyoruz, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Birlikte yazdık tarihi, birlikte kuracağız yine geleceğimizi. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Ben Kübra Aydın. Az önce toplantıdaydım müdürüm. İyiyim, iyiyim müdürüm. Siz nasılsınız?
Bir sıkıntı mı var?
Evet müdürüm, bir öğrenci var.
Söyle. Söyle ya.
Valim, sayın valim. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanan bir öğrencimiz var.
Tamam.
Sosyal Bilimler Lisesi mezunu.
Tamam.
Babası üç aydır yoğun bakımdaydı. Hani öğrencimizin bursa ihtiyacı var.
Sen ne demek ya?
Yurda ihtiyacı var.
Ver ver ver. Telefonunu bir versene bize. Hayır, öğrencimize.
Tamam.
Cep numarası var mı?
Tamam. Tamam. Tabii ki.
Ben onu bir arayayım senin yana.
Şöyle.
Allah senden razı olsun.
Sayın Valim. Allah razı olsun.
Yunus Emre.
Yunus Emre.
Nasılsın? Sağ ol kardeşim.
Müdürüm sizi aşağıda gördüm.
Öncelikle geçmiş olsun. Baban nasıl?
Işıklarda duramadım.
Müdür yardımcımız Kübra öğretmenimle beraberiz. Onun da sana çok selam var. Ben senin yurt işini ve diğer bütün işleri çözeceğim. Rahat ol. Oldu mu? Tekrar babana selam söyle. Akşam bir çay içmeye geleceğiz sana. Oldu mu kardeşim? Öğretmenim niye ağlıyorsun? Beni de ağlatıyorsun ya.
Ay Sayın Valim, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şöyle yapalım. Sen öğretmenimizi valilik makamına getir. Bir de güzel bir başarı belgesi. Tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi sağ ol. İyi ki varsın.
İyi ki varsın.
Sevgili günlük. Bugün babam bana bisiklete binmeyi, bana sen sakın sigara içme diyor ama kendisi habire içiyor. Buz gibi havada babamın balkonda titreyerek sigara içtiğini görünce çok üzülüyorum.
Sevdiklerinizi kendinizden, kendinizi hayatın güzelliklerinden mahrum bırakmayın. Sağlıklı bir aile ve sağlıklı bir gelecek için dumansız Türkiye.
Dolduramayacağımız üç yüz hayat sigara yüzünden kayboluyor. Fakat sigara şirketleri